Zaman nedir? Geçmiş, şu an ve gelecek gerçekten var mı? Yoksa zaman sadece insan algısının bir yanılsaması mı? Bugün sizi zamanın sırlarını çözen bir adamın düşüncelerine götüreceğim. Albert Einstein, hazır mısınız? Zamanda bir yolculuğa çıkıyoruz. Zamanın mutlak olduğuna inanılırken, uzun bir süre insanlar zamanın sabit ve değişmez olduğuna inandı. Newton'a göre zaman, evrenin her noktasında aynı şekilde ilerliyordu. Ama bir adam bu algıyı kırdı. Albert Einstein. Einstein, zamanın mutlak olmadığını, bulunduğunuz ortama ve hızınıza göre değişebileceğini söyledi. Bu dünyayı ve fizik yasalarını kökten değiştiren bir fikirdi. Peki, bu nasıl mümkün olabilir? İşte Einstein'ın inanılmaz keşfine birlikte bakalım. Görelilik ve zamanın eğilmesi. Einstein, özel ve genel görelilik kuramları ile zamanın hız ve kütleye bağlı olarak farklı şekillerde ilerlediğini kanıtladı. Soru: zaman nasıl değişebilir? Cevap: eğer ışık hızına yakın hareket ederseniz, zaman sizin için daha yavaş akar. Bir astronot dünyadan uzak bir gezegene gidip geri dönse, belki o için sadece on yıl geçmiştir ama dünyada yüz yıl geçmiştir. Ve dahası var. Kütle, zamanı eğer. Yani büyük bir kütlenin yakınında zaman daha yavaş ilerler. Kara delikler bunun en büyük kanıtıdır. Soru: bir kara deliğe yaklaşırsak ne olur? Cevap: zaman sizin için neredeyse durur. Zaman yolculuğu mümkün mü? Einstein'ın teorileri, zamanın bir nehir gibi eğilebileceğini gösterdi. Teorik olarak bir solucan deliğini kullanarak geçmişe veya geleceğe gidebilir miyiz? Soru: bilim insanları bu konuda ne diyor? Cevap: bunun teorik olarak mümkün olduğunu söylüyorlar. Ama hala bunun kanıtlanması gerekiyor. Zaman bir illüzyon mu? Yoksa biz sadece onun akışına kapılmış varlıklar mıyız? Einstein, bize zamanın göründüğü gibi olmadığını gösterdi. Soru: sizce zamanı gerçekten anladık mı? Bir sonraki gizemli yolculukta görüşmek üzere.